Ömrümü bağladım senin yoluna, tepe takla oldum, düştüm narına. Aklım ermiyor ki küllü bağına, senin derdin beni yakar bir zaman. Aklım ermiyor ki küllü varına, senin derdin beni yakar bir zaman. Saçına kırmızı güller takarım, senin için Elazığ'ı yakarım. İste bu kalbimi sana yaparım, senin derdin beni yakar bir zaman. İste bu kalbimi sana yapayım, senin derdin beni yakar bir zaman. Aşık Cemil yar kıymetin bilmedi, bu nasıl sevdaymış yüzüm gülmedi. Cihana böyle bir Mecnun gelmedi, senin derdin beni yakar bir zaman. Cihana böyle bir Mecnun gelmedi, senin derdin beni yakar bir zaman.